Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Biraz sesi kısmam lazım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Nulls Brawl videosu ilk defa çekiyorum. Şimdi şu karakterle oynuyoruz. Şu anda önümüzde Miko var. Ya zaten biliyorsunuz, ben niye söylüyorum ya. Düt. Düt. Abo gelme lan. Şuna şuraya ateş et. Buradan bom. Hadi be, hadi ya. Of. Neyse, 6. olduk. Hiç yoktan iyidir. 5 eksi yedim. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10.000, 11.000, yani 12.000 kupa olmak üzereyim. 2-3 saniye, ya birkaç saniye <laughs> düşündüm, unuttum. Arkadaşlar, şu an benim maxladığım karakterleri görüyorsunuz. Yani kaç tane max karakter var? 5 tane max karakterim var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane var. Ya şu Lumi bir türlü maxlayamadım ya. Çok zor maxlaması. Veya ben çok kötü oynuyorum, bilmiyorum. Şöyle genelde oynadığım karakterleri gösteriyorum işte. Böyle iyi. Şimdi Grom oynamayı düşünüyorum. Çünkü Grom'u az çok oynuyorum. Biliyorum nasıl hareketlerini falan filan. Yani az çok bildiğim bir karakter. Ondan dolayı oynayacağım. İnşallah. Arkadaşlar, eğer bu videoda arama gidersek vallahi en sonunda küfür edeceğim. Bak genelde zaten ben küfür etmiyorum. <laughs> Evet, aynen kesin küfür etmiyorumdur bu arada. Allah cezasını versin. Abi bayağı fazla kupa gidecek. 130 kupa gitti. Bir şey olmaz. Sonuçta bir çocuğu. Neyse. Grom oynasam mı oynamasam mı bir tekrar düşünsem. Oynamayayım, yok yok. Yoksa çok kötü olacak. Şimdi hangi karakteri alsam? Şöyle güçlü bir tank karakter almam lazım yani sınıf. Yüksek hasar. Tank da alırım belki, bilmiyorum. Yüksek hasar. Yüksek hasar da ne çok karakter varmış.
Yani keskin nişancılara da bakalım. Keskin nişancılar da çok güçlü. Bakalım bir bakalım bakalım bakalım. Mortis mi olsam ya? Ben Mortis olacağım. Mortis'te en sevdiğim kostüm alacağım. Umurumda değil. Bunu alacağım. Çünkü en sevdiğim kostümlerden biri. Ben şuradan şunu bir de şunu yapayım. Allah cezasını vermesin. Şimdi şuradan şöyle yapayım da şimdi gebermeyelim direkt. Şunu da şöyle yapalım. Ya da şöyle yapalım bak. Böyle yapalım ki gebermeyelim. Hadi başlayalım. Yanlış aksesuarı seçtim maalesef. Onu şimdi fark ediyorum. Yanlış aksesuar seçtim. Yapacak bir şey var mı? Yok. Neyse son iki maç değiştiririm tekrar. Aga ya. Allah belanı versin senin. 210 kupamız gitti çok. 215 kupamız gitti evet. Bu videoda 215 kupamız gitti arkadaşlar. <laughs> Çok iyi. İnternet. Allah belanı versin senin. Direkt versin yani. Tamam aldık. Şimdi gelme 2-3 saniye. Tamam şimdi istesen de gel. Bum. Şimdi bu salak ateş edemeyecek bana. Sonra ben bunu geberteceğim. O beni gebertecekmiş. Tamam. Olur. İlla hayra yazacaksın değil mi oraya yani? İlla hayra. Yok zaten hiç kimse inanmıyor ki. Bir kere ben inanmıştım normal Brawl Stars'ta o kadar. Yanlış yere ulti attım, Allah cezasını versin. Ne oldu? Byron, Byron. Poke Byron. Git buradan. Tamam gitti. Ben bunu öldürürüm bu arada, bu Byron'u. Ben alırım da şimdi. Amiral. Çiki görler. Bu arada öldürür o beni. Rahat öldürür. Ondan oraya zaten kaçıyorum. <laughs> Çaktırmıyorum ama yani altıma sıçmıyorum da değil. Hayır. Şuradan atlasam. Aksesuar. Bas. Bam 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 bam. Aldım aldım aldım. Kaç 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 kaç. Byron. Zehirinden ölürsem Byron. Byron. Byron.
Yardım edin. Benim canım dolsun, ben senin içinden geçmeyecek miyim zannediyorsun sen? Canım doldu, ne yapacaksın? Öldün, bay bay. Oyunun başında az kalsın geberiyorduk. Şimdi bir hesaplama daha yapacağım. 210 kupam, 15 kupamız gitmişti. 150 çıkar. 165 kupa daha kazanırsak eski kupama geri kavuşabileceğim. Şimdi bir bakalım. Şimdi en yüksek kupama bakacağım ve tekrardan bir hesaplayacağım. Çünkü unuttum. İnternet şu an boka kaydı, evet. Kapat şunları da. İnternetimiz boka kaydı arkadaşlar. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. İnternetin biraz düzelmesini bekleyeceğim. Bir de biraz internete yaklaşacağım. Ya evimizdeki internet iyi de yani. Üst katta o kadar da iyi değil. Şimdi arkadaşlar Mortis'in aksesuarını değiştireceğim. Şu çok daha iyi hasar veriyor. Gördüğünüz gibi böyle sorunlar oluyor. Çok iyi. Arkadaşlar eğer aşağıda boş alan kalırsa, çünkü çok ses var aşağıda, zaten duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Geçeceğim aşağıya. Sesler kesilirse aşağıdaki. Aşağıya geçmeyi düşünüyorum. Yani bilmiyorum, belki geçerim. Şimdi internetime bakalım ve oyuna başlayalım. İnternet giderse bu valla Nulls Brawl sorumlu. Eğer bu videoda sinir krizi geçirirsem Nulls Brawl sorumlu arkadaşlar. Al kaç. Al kaç. Piper. Kaç şuraya. Bir adım daha kaç. Şimdi şu alanda kesinlikle biri var. Yani illaki Piper falan vardır. Biraz bağırarak konuşuyorum şu an. Çünkü aşağıda elektrik süpürgesi çalışıyor. Elektrik süpürge. Ben bu bir aşağıda olsam mı dalmasam mı diye tereddütte kaldım ama yani dalmayı düşünmüyorum. Hayır. Şuraya gir. Tamam. O gelince ben içinden geçeceğim ki onun. Deleceğim, deşeceğim. Hemen 1500 kere. Öl. Ya. Neyse, en azından kupa falan geçmeme ihtimali yüksek. Evet, gitmedi.
İyi oldu bu. Mortis oynasam mı oynamasam mı tereddütte kaldım. Bu arada şunu seçeceğim. Bu çok daha iyi. Nedense. Sıkıldım. <laughs> Harbiden delirmeye başladım ya. Arkadaşlar delirirsem bundan yine Nulls Brawl sorumlu. Ateş etsene. <laughs> Oh, al kaç. Vallahi delirdim. Vallahi delireceğim, delirdim, delireceğim. Ne? Az kaldı delirmeme. Konuşmayı da unuttuk. Çok iyi. Şuraya girelim. Şuraya bakalım. Yok ama şuraya %100 biri var. Eminim ondan. Hayır, adama kendimizi gösterdik. Bom bom bom. Ulti dolsana. Ulti ulti. Oo, altıma yaptım. Yani harbiden mecazi anlamda söylemiyorum. Altıma yapmış olabilirim şu an. Bilmiyorum. Şaka yapıyorum bu arada. Mecazi anlamda söylüyorum. Video ne ara 10 dakika oldu lan? Bu arada bu Leon şerefsiz oradadır. Ne ara 10 dakika oldu? Daha 3 maç falan girdik sadece. Yok lan 4 maç. Bu maçı da sayarsak 4 maç falan girdik. Nasıl oluyor? Ulan Leon. Kim bilir nereye sıçradı. Allah'ın cezası Leon. Leon da yok he. Herhalde ulti basıp kaçtı. Ulti Leon. Leon. Elon now. Kafama olsun. Hadi gel. Gel. Ben yine de kaçayım şunu ağzıma falan sıçmasını istemiyorum. Sen o kırılcı anana. Şimdi ne yapacağız? Şunu kırın Allah aşkına kırın. O çalı da orada beni bekliyor değil mi? Zıpla git amına. Biraz hayvanmış ya. Hayvan olduğu için öldüm. Evet evet. Kesinlikle hayvan olduğu için öldüm. Bu arada harbiden şaka yapmıyorum. Bu çok güçlüydü. Bu. Şimdi kupamıza bakalım tam. Kupa kasmacı gibi bir şey olacak. Ama yani daha çok kupa kaybetmeci olacak bence bu video. Bu video biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Ya her ne kadar 10 dakika, 12 dakika bile olmuş yani. Şimdi söylememin artık bir şey kalmadı. Önemi kalmadı. Adamlar videodan çıktı. Kenji oynamam. Kenji kötü. Şöyle. Tanklar bayağı iyi de yani. Burada oynayasım yok. Bul güçsüz gibi geliyor bana. Oynadı oynasak oynasak oynasak. Oynak oynak. Bul güçlüdür. Bunun şöyle sinir bozucu bir kostümünü alayım.
Böyle sanki yeni başlamış gibi. Şaka yapıyorum bu arada. Arkadaşlar ben ilk defa Nulls Brawl oynadığımda yaptığım en büyük hata arkadaşlar. Yani en büyük yaptığım hata arkadaşlar. Bütün karakterleri elmasla açmıştım yani. Tek tek açmıştım. Yani bunların böyle buradan böyle şeylerin olduğunu bilmiyordum tabii o zamanlar. O zamanlar bilmiyordum tabii. Ondan dolayı gidip enayi gibi kendim açtım. Yoksa siz beni tanıyorsunuz. O kadar enayi biri değilim ben. Eğer Mortis'le oyuna girdiysem Allah cezasını versin ya. Alalım şunu da gidelim. Bu. Aa doğru lan, bu vuramıyor. <laughs> Şanslıyız. Geri zekalı. Çarcı. <gasps> Kötü oldu. Şuradan gidelim. Buraya. Gidelim. Bunlar savaşıyor mu orada? Savaşıyor sanırım, evet. Gel lan. Gel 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 gel. Allah ultisi dolduracak. Ulti dolduracak, ben kaçar. Bok yedik. Evet. Enayi harbiden gitti. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Edgar orada, Edgar gelme. Edgar gelirse kaçacağım. Allah'ım sen beni koru. Oo. İyi oldu. Neredeyse herkesi aynı anda öldürdüm. Oo, tutturamadı. Tutturamadı. Çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu. Atma. Aga ya, şu topçu karakterlerden nefret ediyorum. Hani hayatımda en sevmediğim karakterlerden, yani karşı takımda olunca en sevmediğim şeyler karşı takımdaki topçular. Çünkü genel çok sinir bozuyor. Atlayalım. Bastık ya biz bunu. Ondan sonra bam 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 diye girişiyoruz. Tabii çıkarsa ondan sonra bam. Ondan sonra şunu şöyle ultimizi tutturamıyoruz. Evet, tutturamıyoruz. Gebereceğim. Çok az kaldı gebermeme. Yani Allah tutturuyordu. Ben bunu öldürürüm bu arada. Şuradan yaklaşıp <gasps> bam, bam, bam. Hadi be. Hiper şarj atmasa, bir ulti atması öldürecektik de neyse bir şey olmaz. Ve şu an gereğinden fazla kupa kazandık. Ve bu benim için ve 12.000 kupa olmayı başardık. Yani biraz zorlu geçti, siz de gördünüz zaten. Biraz zorlu geçti, yalan yok.
Arkadaşlar, videoyu bitirsem mi bitirmesem mi diye şu an tereddütte kaldım. Arkadaşlar, şimdilik videoyu bitiriyorum. Eğer böyle serilerin devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ne olur abone olun bakın. İzleyenler. Şu an sonuna kadar izliyorsan Allah rızası için abone ol bak. Sadece tıklayacaksın. Sana bildirim falan gelmesini istemiyorsan bildirimleri açma. Yani bu kadar basit. Abone olunca direkt bildirim gelmiyor. Ama eğer bildiriminin gelmesini istiyorsan oradaki zil butonuna bas, tümüne tıkla. Eğer gelmemesini istiyorsan zil tuşuna bas, hiçbiri de. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.